Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde İşyeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğini inceleyeceğiz. İlk olarak kimler işyeri hekimliği belgesini alabilir? İşyeri hekimliği eğitim programını tamamlayan, işyeri hekimliği sınavında başarılı olan hekimlere, iş sağlığı ve iş sağlığı ve güvenliği bilim uzmanı unvanına sahip olan, işyeri hekimliği sınavında başarılı olan hekimlere, hekimlik diplomasına sahip iş sağlığı, iş sağlığı ve güvenliği bilim doktorlarına yardımcılık süresi dahil en az 8 yıl teftiş yapmış olan hekim iş müfettişlerine, genel müdürlük ve bağlı birimlerinde iş sağlığı güvenliği alanında en az 8 yıl fiilen çalışmış hekimlere istekleri halinde iş ve meslek hastalıkları yan dal uzmanlığını alan hekimlere istekleri halinde İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlükçe belgesi verilir. İşyeri hekimlerinin nitelikleri ve görevlendirilmeleri. İşverence işyeri hekimi olarak görevlendirilecekler bu yönetmeliğe göre geçerli işyeri hekimliği belgesine sahip olmak zorundadır. İşyeri hekimlerinin çalışma süreleri bölünerek birden fazla işyeri hekimine verilemez. Vardiyalı çalışma yapılan iş yerlerinde işveren tarafından vardiyalara uygun şekilde görevlendirme yapılır. İşyeri hekimlerin çalışma süreleri. Sözleşmede belirtilen süre kadar iş yerinde hizmet sunulur. Birden fazla iş yeriyle kısmi süreli iş sözleşmesi yapıldığı takdirde bu iş yerleri arasında yolda geçen süreler haftalık kanuni çalışma süresinden sayılmaz. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan ve yöneticilik görevi bulunmayan tabipler ile aile hekimleri hariç diğer iş yerlerinde çalışan iş yeri hekimleri tam gün çalıştığı iş yeri dışında fazla çalışma yapamaz. Gördüğünüz tablo iş yeri hekimlerinin çalışma sürelerinin verildiği bir tablo. Az tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri çalışan başına ayda en az 5 dakika, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde çalışan başına ayda en az 10 dakika, çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde çalışan başına ayda en az 15 dakika iş yeri hekimlerinin çalışma süresi olarak belirlenmiştir. Burada iş yeri hekimi diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre çalışan sayısının 147 olduğu çok tehlikeli sınıfta yer alan bir iş yerinde iş yeri hekiminin çalışma süresi ayda ne kadardır? Tabloya bakarak bu soruyu cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sorunun cevabı bir sonraki slaytta zaten var. Çok tehlikeli sınıfta yer alan bir iş yerine baktığımızda çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde çalışan başına ayda en az 15 dakika süre olarak ayrılmıştır. O yüzden 147 çarpı 15 dediğinizde 2205 dakika görev süresi belli oluyor.
Burada çalışan sayısı ile işyeri hekimi sayısı arasındaki ilişkiyi gösteren bir tablo. Az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde her 2000 kişi tam gün çalışacak bir tane iş yeri hekimi. Tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri her 1000 kişide tam gün çalışacak bir tane iş yeri hekimi. Çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde her 750 kişide tam gün çalışacak bir tane iş yeri hekimi bulunmak zorundadır arkadaşlar. Boşluk doldurmaları yapabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yine burada bir sorumuz var. Bu sorunun cevabını da yazabilirsiniz. İş yeri hekimlerin eğitim programı. İş yeri hekimlerin eğitim programları teorik ve uygulamalı olmak üzere iki bölümden oluşur ve programın içeriği ile programla görevli eğiticilerin nitelikleri, burası önemli, genel müdürlük tarafından belirlenir arkadaşlar. Diğer sağlık personeli komisyonca belirleniyor. Aynı zamanda iş güvenliği uzmanlarının da programın içeriği ile programla görevli eğiticilerin nitelikleri komisyonca belirleniyor. Sadece iş yeri hekimlerinde genel müdürlük tarafından belirleniyor. Diğer sağlık personelinin eğitim program süresini burada verdik. 90 saatten az olamaz. Teorik eğitiminin en fazla yarısı uzaktan eğitim ile verilebilir. Aşağıda gördüğünüz gibi komisyonun tanımı var. Daha önce de iş güvenliği uzmanında yapmıştık. İş yeri hekimliği eğitim programı süresi aynı şekilde iş güvenliği uzmanının teorik kısmı 180 saatten, uygulama kısmı 40 saatten ve toplamda 220 saatten az olamaz kavramlarını daha önce de iş güvenliği uzmanında görmüştük. İş yeri hekimlerinin görevleri genel anlamda baktığımızda iş yeri hekimi rehberlik, risk değerlendirme çalışmalarına katılma, sağlık gözetimi yapma, eğitim bilgilendirme ve kayıt, ilgili birimlerle işbirliği yapma görevleri bulunmaktadır. Rehberlikte işverene genelde önerilerde bulunur. Bu öneriler iş yerinde meydana gelen iş kazası ve meslek hastalıklarının nedenlerinin araştırılması ve tekrarlanmaması için alınacak önlemler konusunda olabilir. İş yerinde meydana gelen ancak ölüm ya da yaralanmaya neden olmadığı halde çalışana, ekipmana ve iş yerine zarar verme potansiyeli olan olayların nedenlerinin araştırma konusunda çalışma yapmak veya bu konularda önerilerde bulunmak olabilir. İş sağlığı güvenliği ile ilgili alınması gereken tedbirler yazılı olarak işverene bildirmek olabilir arkadaşlar. Rehberlik sadece bu kadar değil. Yönetmelikte daha ayrıntılı okuyabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ben sadece işverene önerilerde bulunması ve yazılı olarak bildirilmesi gerektiğini size burada göstermiş oldum. Risk değerlendirmesi çalışmalarına katılmak.
Yine aynı şekilde iş sağlığı güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapılması ile ilgili çalışmalara ve uygulanmasına katılmak, risk değerlendirmesi sonucunda alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işverene önerilerde bulunmak ve takibini yapmak, gebe veya emziren kadınlar, 18 yaşından küçükler, meslek hastalık tanısı veya ön tanısı olanlar, kronik hastalığı olanlar, yaşlılar, malul ve engelliler, alkol, ilaç ve uyuşturucu bağımlılığı olanlar, birden fazla iş kazası geçirmiş olanlar gibi özel politika gerektiren gruplardır arkadaşlar bunlar. Bunları da mutlaka bilin. Özel politika gerektiren gruplar yukarıda saydığımız gruplar arasında. Bunları yakın takip ve koruma altına almak, bilgilendirmek ve yapılacak risk değerlendirmesini özel olarak dikkate almaktır. Risk değerlendirmesini kim yapar arkadaşlar? Risk değerlendirmesini işveren yapar. Risk değerlendirmesi çalışmasına kimler katılıyor? İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, çalışan temsilcisi, işveren veya işveren vekili gibi üyeler bulunmakta. Sağlık gözetimi özellikle soruların en çok geldiği bölüm sağlık gözetimi. Çalışanları bilgilendirmek ve onların rızasını almak, gece postaları dahil olmak üzere çalışanların sağlık gözetimini yapmak, çalışma ortamı ile ilgili ölçümler yapılmasını planlayarak işverenin onayına sunmak ve alınan sonuçların çalışanların sağlığı yönünden değerlendirmesini yapmak gibi sağlık gözetimi görevleri bulunmakta. Mutlaka tekrar söylüyorum, yönetmelikte bu konuyu özellikle yönetmeliği inceleyin arkadaşlar. Eğitim, bilgilendirme ve kayıt. Çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimlerinin ilgili mevzuata uygun olarak planlanmasını konusunda çalışma ve yaparak işverenin onayına sunmak ve uygulamalarını yapmak veya kontrol etmek dedik. Baktığımızda periyodik muayene yenileme süresi tablosu az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde en geç 5 yılda bir, tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde en geç 3 yılda bir, çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerinde en geç yılda bir periyodik muayene yenileme süresi bulunmakta. Aşağıdaki notumuzu incelediğimizde özel politika gerektiren gruplar yukarıda saymıştık. Yer alanlardan çocuk, genç ve gebe çalışanlar için en geç 6 ayda bir periyodik muayeneleri yenilenir arkadaşlar. Burası çok önemli. Sorularda önümüze çıkıyor. Ancak iş yeri hekiminin gerek görmesi halinde bu süreler kısaltılır. Son görevi olan ilgili birimlerle işbirliği yapmak.
Nedir arkadaşlar? Bulunması halinde İş Sağlığı Güvenliği Kurulu ile işbirliği içinde çalışmak, İş güvenliği uzmanı ile birlikte çalışmak, aynı şekilde çalışan temsilcisi ve destek elemanların çalışmalarına destek sağlamak gibi ilgili birimlerle işbirliği yapabilir. İş yeri hekiminin yetkileri. Arkadaşlar, iş güvenliği uzmanı nasıl işi direkt olarak durdurmuyorsa aynı şekilde iş yeri hekimi de işin durdurulması için işverene başvuracaktır. İş sağlığı güvenliği konusunda inceleme ve araştırma yapmak, gerekli bilgi ve belgelere ulaşmak ve çalışanlarla görüşmek yetkiler arasında. Aynı şekilde görevinin gerektirdiği konularda işverenin bilgisi dahilinde ilgili kurum ve kuruluşlarla iş yerinin iş düzenlemelerine uygun olarak işbirliği yapmak. Tam süreli iş sözleşmesiyle görevlendirilen iş yeri hekimleri çalıştıkları iş yeriyle ilgili mesleki gelişimlerini sağlamaya yönelik eğitim, seminer ve panel gibi organizasyonlara katılma hakkına sahiptir. Bu gibi organizasyonlarda geçen sürelerden bir yıl içerisinde toplam 5 iş günü kadarı çalışma süresinden sayılır ve bu süreler sebebiyle iş yeri hekiminin ücretinden herhangi bir kesinti yapılamaz. İş yeri hekimlerin yükümlülükleri, İş yerinin meslek sırları, ekonomik ve ticari durumları hakkında bilgiler ile çalışanın kişisel sağlık dosyası hakkındaki bilgileri gizli tutmakla yükümlüdürler arkadaşlar. İş sağlığı güvenliği ile ilgili alınması gereken tedbirlerden acil durdurma gerektiren haller ile yangın, patlama, göçme, kimyasal sızıntı gibi hayati tehlike arz edenleri belirlenecek makul bir süre içinde işveren tarafından yerine getirilmemesi halinde iş yerinin bağlı bulunduğu Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne yazılı olarak bildirmekle yükümlüdürler. Aynı şekilde tespit ve tavsiyeleri, iş güvenliği uzmanı ile birlikte yapılan çalışmaları ve gerekli gördüğü diğer hususları onaylı deftere yazar arkadaşlar. İş yeri hekimi meslek hastalığı ön tanısı koyduğu vakaları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. Onaylı defteri daha önce incelemiştik. Kısa bir özet geçelim. Seri numaralı ve sayfaları bir asıl iki kopyalı şekilde düzenlenmiş. Her iş yeri için tek olan defter noterce ve Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlükleri tarafından onaylanıyor. Yazdığınız her tespit ve öneri işverene bildirilmiş sayılıyor arkadaşlar. Defterin imzalanması ve düzen tutulmasından işveren sorumlu. Teftişe yetkili iş müfettişlerinin her istediğinde işveren onay defteri göstermek zorundadır. Kimler diğer sağlık personeli görevinin belgesini alabilir? Diğer sağlık personeli eğitim programını tamamlayan ve eğitim sonunda bakanlıkça yapılacak ve yaptırılacak diğer sağlık personeli sınavında başarılı olanlara, iş sağlığı güvenliği, aynı şekilde iş sağlığı programlarında lisansüstü eğitimini tamamlayanlara, genel müdürlük ve bağlı birimlerinde 5 yıl fiilen çalışmış olanlara İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'nce belgeleri veriliyor arkadaşlar.
Diğer sağlık personeli nitelikleri: Diğer sağlık personeli belgesine sahip olmak zorunda. Tam süreli iş yeri hekimi görevlendirilen iş yerlerinde diğer sağlık personeli görevlendirilmesi zorunlu değildir. Diğer sağlık personeli görevlendirilmesinde çalışma süreleri bölünerek birden fazla kişiye verilemez. Vardiyalı çalışma yapılan iş yerlerinde işveren tarafından vardiyalara uygun şekilde görevlendirme yapılır. Diğer sağlık personelinin görevleri: Diğer sağlık personeli iş yeri hekimi ile birlikte çalışır. İş sağlığı güvenliği hizmetlerinin planlanması, değerlendirilmesi, izlenmesi ve yönlendirilmesinde iş yeri hekimi ile birlikte çalışmak, veri toplamak ve gerekli kayıtları tutmak, çalışanların sağlık ve çalışma öykülerini işe giriş periyodik muayene formuna yazmak ve iş yeri hekimi tarafından yapılan muayene sırasında hekime yardımcı olmak, özel politika gerektiren grupların yukarıda belirttiğimiz takip edilmesi ve gerekli sağlık muayenelerinin yaptırılmasını sağlamak, ilk yardım hizmetlerinin organizasyonu ve yürütümünde iş yeri hekimiyle birlikte çalışmak. Çalışanların sağlık eğitiminde görev almak, iş yeri bina ve eklentilerin genel hijyen şartlarının sürekli izlenip denetlenmesinde iş yeri hekimiyle birlikte çalışmak, iş sağlığı güvenliği ile ilgili diğer görevleri yürütmek, iş yerinde görevli çalışan temsilcisi ve destek elemanlarının çalışmalarına destek sağlamak ve bu kişilerle işbirliği yapmaktır arkadaşlar. Diğer sağlık personelinin yetkilerine baktığımızda iş yerinin bütün bölümlerinde iş sağlığı güvenliği konusunda inceleme ve araştırma yapmak, gerekli bilgi ve belgelere ulaşmak ve çalışanlarla görüşmek. Görevinin gerektirdiği konularda işveren ve iş yerinin hekiminin bilgisi dahilinde ilgili kurum ve kuruluşlarla iş yerinin iş düzenlemene uygun olarak işbirliği yapmak. Tam süreli iş sözleşmesiyle görevlendiren diğer sağlık personeli çalıştığı iş yeriyle ilgili mesleki gelişimini sağlamaya yönelik eğitim, seminer ve panel gibi organizasyonlara katılma hakkına sahiptir. Aynı şekilde iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı da bu özelliklere sahip. Bu gibi organizasyonlara geçen sürelerden bir yıl içerisinde toplam 5 iş günü kadarı çalışma süresinden sayılır ve bu süreler sebebiyle diğer sağlık personelinin ücretinden herhangi bir kesinti yapılamaz. Diğer sağlık personelinin yükümlülükleri: İş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının olduğu gibi meslek sırları, ekonomik ve ticari durumları hakkındaki bilgiler ile çalışanın kişisel sağlık dosyasındaki bilgileri gizli tutmakla yükümlüdürler. İş yerinde görevli diğer sağlık personeli, İş sağlığı güvenliği hizmetlerinin yürütülmesindeki ihmallerden dolayı hizmet sundukları işveren karşı sorumludur. Diğer sağlık personeli görevlendirildiği iş yerinde iş sağlığı güvenliğine ilişkin tespit ve tavsiyelerini iş yeri hekimine iletmekle yükümlüdür.
Burada arkadaşlar diğer sağlık personelinin çalışma süreleri var. Bildiğiniz üzere az tehlikeli sınıfta ve tehlikeli sınıfta diğer sağlık personeli çalışması zorunlu değil. Tabloyu incelediğimizde çok tehlikeli sınıfta 1 ila 49 çalışanı olan iş yerlerinde çalışan başına ayda en az 10 dakika, 50 ile 249 aralığında çalışan olan iş yerlerinde çalışan başına ayda en az 15 dakika, 250 ve üzeri çalışanı olan çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde çalışan başına ayda en az 20 dakika süresi ayrılmıştır. Burada gördüğünüz tablo çalışan sayısı ile iş yeri hekimi sayısı arasındaki ilişkinin pratik yapmanız açısından boşluk doldurmalı bir tablo. Bunu da ders notları kısmında web sitemizde şu an dersin PDF'i yüklü arkadaşlar. Bu PDF'i indirerek aynı zamanda çıktı da alabilirsiniz. Çıktı alarak üzerinde çalışmalar yapabilirsiniz. Sorularımız da mevcut zaten. Onları da çalışabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.